Benim çocuğum asosyal mi? Oyun grubuna gidiyoruz. Oyuncağını paylaşmıyor. Oyunlara katılmıyor. Yaşı kaç diyorum mesela? 2,5. Bazı endişeli kalpli tatlı annelerin endişe yaşadığı bir başka alanda çocuğunun sosyalliğiyle ilgili olabiliyor. Oyun, sosyalleşme, paylaşma becerisi de yaşı gelişimi ilerledikçe olur. 3-4 yaşında anca beraber oynamaya başlarlar. Zaten öncesinde yani bu becerileri çok beklemeyin. Daha önceki yaşlarında böyle gözlem, öğrenme, deneme aşamasında olurlar. Anaokulunda çalışırken tüm sınıflara girdiğimde yaşla gelişen alanları da resmen görme şansım oluyordu. Gün içinde diyelim 24 ay üstü sınıfına giriyordum. Öğretmen diyordu hadi bakalım oyuncak saati. <laughs> Oho, tam bir kaos. Bu dönemde paralel oyun denilen durum yaşanır. Yani şimdi bu çocuk elini arabaya alıyor, burada masanın üstünde sürüyor. Arkadaşı da şu tarafta kaloriferin üstünde sürüyor. Beraber araba sürdük. Paralel oynuyorlar. Uzaktan bakınca bir yan hani çocuklar araba sürüyorlar gibi görünür ama aslında herkes kendi halindedir. Yani çok etkileşim yoktur. Bir oyun kurmak, oyunun sosyal kurallarına uymak. Bu becerileri henüz yapamazlar. Beraber ne olur işte maksimum öğretmen eşliğinde kutu kutu pense. Orada da aslında kendi dönüşleriyle meşgul olurlar. 2 yaşındaki çocuğunuz oyun grubunda da alıp başını gidiyorsa <laughs> olabilir. Birlikte bir şeylere uyamayabilir. Ama bu becerileri geliştirmek için kalkıp onu tekrar böyle gruba getirebilirsiniz. Dikkatini buraya vereceği bir zamanda olduğunu anlaması, biraz da o andaki o sosyal etkileşimi fark edebilmesi, sosyal gözlemler yapabilmesi için orada tutmaya yönelik sınırlama getirebilirsiniz. Ha ama o anda yani pompon ayıklama yapılıyordur. Çocuğunuzun da illa pompon ayıklamasına gerek yok. O pomponu dizmek istiyorsa dizsin yani. Kuralı farklı başka bir oyunla meşguldür. İlla diğerleri pompon ayıklıyor diye o da ayıklasın diye zorlamayın. Paralel oyun bu işte yani öbürü pompon ayıklıyor, bu pomponu diziyor. Yarım saat sonra mesela 4 yaş sınıfına giriyordum. Öğretmen diyordu hadi bakalım serbest oyun zamanı. O yine yani böyle <laughs> ortalık karışık oluyordu. Aslında beraber oynamaya çalışıyorlardı 4 yaş sınıfında. Ama bu sefer hep kural kavgası çıkıyordu. Mesela şimdi o arabaları beraber park edelim demeye başlıyorlar. Ama işte sen park ettin, hayır ben park edecektim. Duyguyu yönetme becerileri de henüz çok gelişmediğinden çabucak kavga çıkıyordu. 5 yaş sınıfına giriyordum. Öğretmen diyor hadi serbest oyun. Oh, öğretmen rahat. Kahve içerken sınıfı izliyorduk. 5 yaşta biri diyor işte ben otoparkçıyım o zaman. Hadi tamam arabaları şöyle park edelim. Ben de o zaman bilet satarım. Hani böyle rol almaya ve kuralları anlamaya, kurallara uymaya başlıyorlardı. Beraber oynama şekli ve süresi artıyor. 6 yaş sınıfına giriyordum sonra onlar çok güzel oyunlar kuruyorlardı gerçekten. Bazen gelişim özelliğini bilmemekten çocuktan yaşının üzerinde beceriler bekleniyor. Bu hem çocuk için zor oluyor hem de bazen de ebeveyn kendisini çok gereksiz strese sokabiliyor diye bunu anlatmak istedim.